Şişt, şişt, Şadiye. Gel bakayım sen azıcık şöyle. Gel konuşalım biraz seninle. Şadiye, bak için yanıyor biliyorum. Ama üzülme o kadar. Şunun şurasında 5 yıl yatar çıkar Zafer. Hem bunun affı var, iyi hali var falan değil mi? He? Faydalanır bakarsın. 2 yıla gelir döner.
Çıksa ne olacak be? Bana ne?
Niye öyle diyorsun Şadiyem ya? Sildin mi çocuğu hemen hüküm giydi diye?
Ha.
Beklemeyeceksin mi çıkana kadar?
Hı. Vazgeçtim. Beklemeyeceğim. Bunca yıl onu mu bekleyeceğim ben be?
Şadiye, bak bana dosdoğru anlat her şeyi. Ziyarete gittiğinde bir şey mi dedi bu çocuk sana? Terk falan mı etti seni? Anlat bakayım bana, konuş.
Şimdi bu benim namusumu temizlesin diye cinayet işledi ya. Artık namussuz görüyor beni. Yakıştırmıyor kendini.
Ne? Hay ben böyle...
Kimin kabahati be? Ha? Kimin kabahati kimin? Sen var ya, sen benim hayatımı mahvettin. Sen böyle bütün herkesin içinde kendi öz kardeşini be, sen kendi öz kardeşini madara ettin. Namusumu beş paralık ettin sen benim. Bak görüyorsun işte. Zafer bile istemiyor senin yüzünden beni.
Vay canına be, vay canına ya. Bu dünya hala yontma taş devrinde, yemin ediyorum ben. Vallahi bak sana ant içiyorum. Yeminle vallahi de billahi de ben avukat olacağım. Sen de bana yardım edeceksin ha, eğer oradan beni duyuyorsan. Böyle merhametsizlik, böyle adaletsizlik olmaz ya. Ben burada kardeşime namussuzluk eden heriflerden hesap soruyorum. Biri kart terzi, biri abim. Yine ben suçlu çıktım ya. Yine ben suçlu çıktım. Allah, bu dünya kimin ya? Kimin bu dünya? Yine ben yedim daya. Yine ben yedim.
Yoldaki kavşaklarda başka yaşamlarla karşılaşırsın. Onları tanıyıp tanımamak, derinine yaşamak ya da es geçmek yalnızca bir anlık karar sonucudur. Bunu bilmesen de dümdüz ilerlemekle sağa sola sapmak söz konusu olduğunda genellikle senin varlığınla ve senin yanında olacak kişinin yazgısıyla oynanmaktadır.
Kaç haftadır kardeşinle temizliğe gelmiyorsunuz Narin?
Şadiye hasta Hafize teyze. Ben de işte hep okulda kalıyordum testleri çözmek için. Üniversite sınavı yaklaşıyor ya malum. İşte gece gündüz ders hep o şeyden.
Neden yalan söylüyorsun Narin? Yaslıhan gibi küçücük bir yerde olanları duymayacağımı mı sandın? Necati Bey senin için çok dürüst bir kız demişti. Galiba seni yanlış tanımışız biz.
Evet Hafize teyze. Beni gerçekten yanlış tanımışsınız. Ben öyle her başına bir şey geldiğinde ağlayıp sızlayıp anlatan biri değilim ki. Kendini acındırmayı seven biri hiç değilim. Ayrıca madem öğrendiniz benim başıma bir şey geldiğini, teessüf ederim yani. Sizin bana bir geçmiş olsun demeniz gerekmez miydi? Peki Hafize teyze, size iyi günler. Bu burs işini falan da yarıda bırakalım. Çünkü ben size layık biri değilim zaten.
Narin, gel boynumu ov biraz. Boynum kasıldı. Yavaş ol. Boynum kırılınca ölürsem paralar sana kalmayacak. Biliyorsun oğlum var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.